Hollanda'da Türkler Türkçe konuşma yasağıyla karşı karşıya. Bazı okullarda Türkçe konuşma yasağı yaşanıyor. Ana dillerini konuşmaya devam eden öğrenciler okuldan uzaklaştırma cezası alıyor.
Türkçe derslerini iki bin dört yılında arşive kal
iki bin dört yılında Türkçe derslerinin kaldırıldığı Hollanda'da şimdi de okullarda Türkçe konuşmak yasaklanıyor.
yasaklanmaya başladı. İşte bu konuda uyarı alan öğrenci...
Birçok ilk ve orta dereceli okul yönetimi okul saatlerinde okul bahçesi, koridorlar, sınıf ve kantinlerde Türkçe konuşmayı yasakladı. Konulan yasağa karşı çıkarak ana dillerini konuşmaya devam eden öğrenciler okul kurallarını ihlal etme gerekçesiyle okuldan uzaklaştırma cezası alıyor. Amsterdam'da lise öğrencisi olan Denizhan Murat Üresin, okul yönetiminin aldığı Türkçe konuşma yasağına uymadığı gerekçesiyle okuldan atıldığını söyledi.
Evet, okuldan atıldım.
Niye okuldan atıldın?
Okuldan atılma sebebi veya gerekçesi ise okulda ders saati dışında ana dilim Türkçe konuşmaktır. Atılma sebebi budur.
Peki bunu sana kim söyledi? Var mı böyle bir yasak?
Vallahi okul kurallarını araştırdım. Leerlingstatuut M S A var, onu araştırdım. Okul kurallarında net böyle bir kural yok. Ana dilinizi konuşamazsınız veya Hollandaca dışında başka bir dil konuşamazsınız diye bir kural yok.
Üresin ailesi oğullarının eğitim hakkının elinden alındığını, bunun için hukuki mücadele başlatacaklarını bildirdi.
Çocuğun Türkçe konuştuğu için bu okuldan atıldı. Tek gerçek bu. Evimize kadar geldiler.
Peki geldiler, bu konuyu size söylediler mi?
Öğrenci. Geldikleri, tabii geldiklerinde iki öğretmen geldi.
Ne söylediler size?
Bir Hollandalı bayan, bir Türk bayan öğretmen. Ee, evde geldiklerinde bizimle tanışmak üzere hemen konuyu açtılar. Okulda Türkçe konuşmak yasak. Denizhan bu kurallara uyacaksın dediler. Hem de çok üzüyor. Hem çok üzüyor çünkü benim çocuğumun okul eğitim hakkı elinden alınmış oluyor. Sonuçta çocuğum Türk kökenli bir Hollandalı. Özgürlükler ülkesinde yaşıyoruz. Çocuğum tabii ki okulda Hollandaca eğitim alacak. Ama boş zamanlarında, ders dışlarında arkadaşlarıyla gayri ihtiyari Türkçe kelimeler ağzından çıkacak. Bu çok doğal. Bunu nasıl yasaklayabilirsiniz?